Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu'na tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Ağustos ayına girmiş bulunmaktayız. Ve tabii bütün kurslarımız Udemy'de olağanüstü bir şekilde indirimli olarak sizlere sunduk arkadaşlar. Aynı zamanda yeni çıkan dört adet dijital kitabımız da indirimli bir şekilde yine satılmaktadır. Shopier'dan alabilirsiniz. Bütün detaylar videonun açıklama ve yorum kısmında bulunmaktadır. Hadi dersimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi şunu diyor. There is nothing. Hiçbir şey yoktur. Quite like. Gibisi gibi. Yani bunun gibi hiçbir şey yoktur. Ne gibi? Bakalım. The sound of the ball. Topun sesi gibi bir şey yoktur. Top ne yapan? Bakın. Swishing through the net. Net bir kere ağ demektir. E, through burada içinden anlamında kullanılmaktadır. Ağın içinden anlamında kullanılıyor. Tamam. Yani ağdan swishing ne yapan? Hışırtı anlamında da kullanılıyor ve geçmek anlamında da kullanılabiliyor arkadaşlar. Yani geçen anlamında değil mi? Yani ağın içinden geçen. Geçen. Peki bu nasıl bir ifade? Burada isim kullanmış. Burada verb ing kullanmış. Demek ki burada bir şey var arkadaşlar. Tek bir kurala gidiyor. Adjective clause aktif kısaltma. Verb ing ile birlikte veriliyor. Tense'i ne olursa olsun. Tense'i ne olursa olsun. Yani burada uzun halde ne kullanabilir? Swish fiilini kullanıyor zaten burada. Bakın. The ball insansı varlık. That ya da which'i kullanabilirdi. That derdi. Swishes through the net. Böyle uzun halde gösterebilir. Neden swishes'ı kullanıyor? Çünkü the ball tekil olduğu için. Ama kısaltmak için geçen, giden, gelen derken ismi vurgulamak için verb ing kullanılmaktadır. Okey. Yani toparladığımız zaman arkadaşlar şurayı ağın içinden geçen topun sesi gibisi yoktur. Gibisi yoktur. Burada betimleme yapmış. Quite'ı kullanmış. Oldukça anlamında vesaire anlamında. It's a feeling. Şöyle bir histir ki that clause görüyorsunuz zaten. Hem sıfatlardan sonra histir anlamında ya da işte isimlerden sonra ya da fiillerden sonra that clause'u kullanabiliyorduk. It's a feeling that yani öyle bir histir ki keeps me coming back to the court time and time again. Time and time again'i defalarca anlamında görüyor zaten burada. Tekrar tekrar anlamında. Okay. Court da burada saha değil mi? Tamam. Şöyle bir histir ki beni keeps me alır. Neye? Coming back. Geri döndürmeye. Geri döndüren nereye? To the court.
Salona ya da işte sahaya. Time and time again. Tekrar tekrar şeklinde. Yani diyor ki bu, bakın özne olarak bu beni tekrar tekrar sahaya come back, geri döndüren şeydir. Yani geri döndürmeye devam ettiren şeydir anlamında. Keep verb ing görebilirsiniz zaten. Bir şey yapmaya devam ettirmek anlamında. Devam etmek anlamında kullanmıyoruz. Yutarak konuşuyoruz. Yutarak söylüyoruz. Geri döndüren bir duygu, his diyoruz. Okay. In addition to ekleme edadı kullanmış. Bunun yerine başka ne kullanabilirdi? Besides olabilirdi. Ondan sonra başka as well as olabilirdi. Apart from olabilirdi. Aside from olabilirdi. Onlar biraz daha böyle than başka anlamda kullanılabiliyor tabii ki. Playing basketball, yani basketbol oynamaya ek olarak, basketbol oynamanın yanı sıra anlamında. I also enjoy watching professional games. Ben aynı zamanda bakın yani şunlardan ekleme edatlarından sonra cümlesinde also kullanmayı çok severler arkadaşlar ve genellikle de yer alır. Yani basketbol oynamaya ek olarak nokta nokta da seviyorum. Ne yapmayı? Profesyonel oyunları izlemeyi de seviyorum diyor. Okay. Seeing the skill and athleticism of the players. Bir şey bir şey görmek. Öncelikle bu. Yetenekleri ve atletizmi. Ama kimin? Oyuncuların yeteneğini ya da yeteneklerini ve atletizmini görürken görürken ya da izlerken ya da izlemek özne olarak getirelim. Hatta getirelim bence. İzlemek, görmek is awe-inspiring. Yani heyecan uyandıran anlamında. Yani hayranlık uyandıran, heyecan uyandıran anlamında arkadaşlar. Tamam, tekrardan toparlayalım hemen. Özne olarak şuydu zaten. Bu. Yani oyuncuların yeteneklerini ve atletik yapılarını, atletizmini görmek hayranlık uyandırıyor demiş olduk. Sıfat olarak bunu kullanabilirsiniz. Okay. It's amazing. Harikadır, muhteşemdir. To see. Görmek muhteşemdir. Sıfatlardan sonra unutmayın, to infinitive kullanılmaktadır. Görmek muhteşemdir, muazzamdır. Bir şey. Neyi? How they can make seemingly impossible shoots with ease. Ease kolaylıkla. Burada zarf pozisyonunda getirmiş bunu arkadaşlar. Okey, şöyle diyelim. Kolaylıkla onların onların görünende görünür şekilde İmkansız, olanaksız. Aslında şöyle diyelim. Bakın. Seemingly impossible shoots. İmkansız gibi görünen şutlar diyelim. Seemingly gibi görünen anlamında. Gibi görünmek anlamında seem fiilinden türüyor zaten. İmkansız gibi görünen şutları nasıl çektiklerini görmek muazzamdır. İnanılmazdır diyor. Hadi toparlayalım tekrardan. Çok güzel bir yapı. İmkansız gibi görünen şutları kolaylıkla nasıl çekebildiklerini görmek inanılmaz. Amazing. While playing basketball, burada bir şöyle bir kısaltma yapmış arkadaşlar. While playing basketball. Hatta şunu kısaltma da değil, şöyle özne olarak getirmiş. While ile birlikte de bağlamış. Bir şey yaparken anlamında kullanabilir. Ya da taban tabana zıtlık da olabilir. Bakalım. Tek, tekrar edelim, devam edelim. While playing basketball can be challenging. Zorlu olabilir diyor basketbol oynamak. It's also incredibly rewarding. Ve aynı zamanda inanılmaz bir şekilde de ödüllendirici diyor, değil mi? Ödüllendirici. Bence burada zıtlık bağlacı olarak kullanmış arkadaşlar. Olsa da, seda sada anlamında kullanılabilir. While bunun yerine belki bir although, though, even though, much as onlardan bir tanesi getirilebilirdi. Ne diyor? Basketbol oynamak çok zorlu olsa bile, olmasına rağmen o aynı zamanda inanılmaz bir şekilde, inanılmaz derecede ödüllendiricidir. Rewarding. Reward'u zaten ödüllendirmek anlamında biliyoruz. Okey. Whether'la birlikte giriyor. Bunu yüksek ihtimalle ıp ıpmadığı anlamda çevireceğiz arkadaşlar. Whether I'm playing with friends or practicing on my own. Şurada whether or görebilirsiniz. Ip ya da ıpmadığı gibi. Ya da birlikte bağlayalım onu. Ya da ister anlamda da çevirebilirsin. İster şöyle ya da ister böyle şeklinde de çevirebilirsiniz bunu. Aynı zamanda bu da noun clause'a gitmektedir arkadaşlar. Diyor ki I'm playing with with friends. İster arkadaşlarımla oynayayım. İster de kendi başıma antrenman yapayım. I always feel, her zaman hissediyorum. A sense, bir duygu hissediyorum. Sense of kalıbı devamında geliyor zaten. Bir şey duygusu. A sense of accomplishment, başarı, başarma duygusunu hep hissediyorum. Bir şey olduğunda when I step off the court. Saha, step off çıkmak. Step on sahaya girmek. Court'la birlikte step off sahadan çıkmak. Her sahadan çıktığımda Her zaman başarı duygusunu I feel, hissediyorum diyoruz. Şu kalıp çok güzel. İster ister anlamlarında çevirebilirsiniz. Okey, son olarak şuraya bakalım. Şuradayız. It is a, it's a sport. Yani bu bir spordur ki that clause'u görüyorsunuz zaten. Sport that ya da bir adjective clause olabilir. Bakalım, değerlendirelim. Has brought me so much joy. Şöyle, evet, getiren bir spordur. Bu adjective clause arkadaşlar. Bunu yine which de kullanabilirdi tabii ki. Ne diyor? Bu bu bana so much joy, çok fazla keyif, keyif, eğlence has brought. Present perfect tense yapmış, geçmişten günümüze getirmiş bir süreç. Getir en that'le. En bağlantıyı verdim. İsmi vurgulayacağım şimdi. Bir spordur. Bakın. Getir en bir spor. Getiren bir spor. Getiren bir spor. Fiil ismi vurguluyor. Dolayısıyla isim vurgulanıyorsa adjective clause. Diğer adıyla relative clause'dur. And ve son olarak şunu diyor ve I look forward to. Dört gözle bekliyorum. Look forward to'dan sonra unutmayın gerund ifade getirirsiniz. Verb ing getirirsiniz arkadaşlar. Şuraya. To ile devam etse bile bu tam bir kalıptır. Dolayısıyla mesela I look forward to to continue demek saçma olacağından dolayı anlatım bozukluğu olur. Dolayısıyla verb ing getirin. Devam etmeyi dört gözle bekliyorum diyor. Ne yapmaya? To play for years to come. To come dediği önümüzdeki yıllarda, to come'la birlikte bak. For years to come. Çok güzel bir kalıptır. Önümüzdeki anında, yani next years gibi düşünebilirsiniz. Önümüzdeki yıllar boyunca, önümüzdeki yıllarda oynamayı, oynamaya devam etmeyi dört gözle bekliyorum diyor. Tekrar okuyorum. Şuradan itibaren okuyacağım. Şuradan itibaren tek bir çırpıda okuyabilir miyim? Bakalım arkadaşlar. Bu özneyi koydum. Bana, me, çok keyif veren, so much joy, çok keyif veren, brought, getiren, veren bir spordur. Ve zaman ifadesini söyleyeceğim. For years to come, önümüzdeki yıllarda, to play, oynamaya, look forward to continuing, devam etmeyi dört gözle bekliyorum diyor, bitiriyor. Bu konuda tamamen look forward to'dan sonra verb ing ise gerund infinitive konusuna gider.
Evet. Ne demiştik arkadaşlar? Gerund infinitive, noun clause ve adjective clause'un bol olduğu bir text, paragraf olacağını da söylemiştik zaten ki bol da olmuş oldu. Aynı zamanda yeni kelimeler de vardı. Mesela şu whether or bile arkadaşlar bu noun clause konusunun içine girer. Çünkü belirsizlik durumunda yapılar. Belirsizlik durumunda. Yani ister şöyle ister böyle. Bakın net bir şey yok burada. Ya da ıp ıpmadığı anlamda. İşte yağmurun yağıp yağmayacağını bilmiyorum. I don't know whether it will rain or not gibi düşünebilirsiniz. Whether or not da öyle o şekilde. İster birleştirin, ister or not'ı cümlenin sonunda okuyun. Farklı versiyonları var bunun. If ile birlikte de kullanabilirsiniz. If clause'dan bahsetmiyorum. Koşul şarttan, conditional'dan bahsetmiyorum. If or not da diyebilirsiniz. Tabi if or not'ı yan yana getirmiyoruz. Öyle bir kural da vardı değil mi? If cümleyi kullanırsınız, or not'ı koyarsınız. Öyle bir yapı kullanabilirsiniz. Ip ıpmadı anlamında ya da ister nokta nokta ya da ister nokta nokta şeklinde getirebilirsiniz. Okeydir. Sevgili arkadaşlar, konuları zaten anlamadıysanız da aynı zamanda kurslarımızdan da bunlara hakim olabilirsiniz. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tek ödeme ve ömür boyu erişimle Udemy'den ve YouTube'dan elde edebilirsiniz kurslarımızı. Aynı zamanda dijital kitaplarımıza tekrardan çıktı arkadaşlar. Yeni çıktı, taze çıktılar. dört adet dijital kitabında içeriğini bu videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında bulabilirsiniz. Üçüncü bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.